Now. I need you now. I need you now. I need you now. I need you now.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Metin. Bugün yeni bir SonOyuncu bölümündeyiz. Bedwars girdim. Haritamız uzay üstü. Gördüğünüz gibi kostümüm de şekil. <laughs> Bildiğiniz gibi önceki videoda, önceki SonOyuncu videosunda Skywars, bunun gibi onun <laughs> benzeri oyunlar oynamıştık. Çok da eğlenmiştik. Ama çok fazla makro vardı. Yani bu canımızı sıktı tabii biraz. Ondan ben de bugün makro açtım. Hemen başlayalım. Hemen ortaya yol yapalım. Bedi düzgün kaplasalar keşke. Bu arada arkadaşlar daha fazla SonOyuncu videosu gelmesini istiyorsanız videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildiğiniz gibi bu aralar çok az video atıyorum. Bunun nedenini de hepiniz biliyorsunuz. Bu yüzden bana destek olursanız çok sevinirim. Çabuk çabuk çabuk. <laughs> Düşüyordum. Çabuk çabuk çabuk. Of, iki zümrüt. Bir tane daha. Hadi hadi. Görünmezsiz, <laughs> görünmezsiz. O ne lan? Görünmezlik iksiri alarak hemen başlayacağım. Şöyle. Ortaya geldi birileri. Hemen gitsem şöyle. İlk yatakta bok gibi ki. Böyle yolu dağıtarak gittim. <laughs> Çünkü abi bu ne biçim yatak kaplamak ya? Bu ne biçim yatak kaplamak? <laughs> Adama pusulayla dalıyorum. Böyle aksaklıklar olabiliyor. Hemen şöyle demir setimizi çekebilir miyiz? İki tane daha lazım. Arkadaşlar demir set çektim. Biraz da envanteri düzenledim. Şöyle yeşil bize illa gelecek değil mi? <laughs> Adamın ölüm müziği çok güzel. Bu arada gördüğünüz gibi çok eğlenceli oluyor SonOyuncu'da oynamak. Düşüyordum. Yine düşüyordum. Abi bu ne oldu lan? Bu arada en son da koydum bloğu gördünüz mü lan? Çok iyi koydum. Koydum. Bugün konuşamıyorum arkadaşlar. Uzun süre video çekmediğimden bir de heyecandan olmadı. Çünkü hala konuşamıyorum. Mavi base, bizimkiler mavinin base'ine gidiyor. Biz de gidelim. Kaskımız olsun. İnşallah kırabiliriz. Bu arada kırdık herhalde. Kıramadık mı? Kıramadık. Abi bu arada arkadaşlar mouse'um bildiğiniz gibi bok gibi. Ondan arada bir böyle şeyler olabiliyor. Böyle şeyler olabiliyor. Bu yüzden hepinizden özür dilerim. Babam da almıyor. Çok kötü bir, çok bok. <laughs> Konuşamıyorum. Uzun süre video çekmediğimden arkadaşlar. Şöyle biri geldi base'e. Öldü mü bizimki? O ne biçim konuşmaydı ya. Hemen şöyle devam edelim arkadaşlar. Altın falan var. Hemen şöyle blok taş tam. Ortaya gidelim.
Hemen şöyle gidelim. Abi sarı geliyor. Ya sarı bize tuttu ya. Hemen biz de gidelim sarıya. Sarı geldi. Düş lan artık. Öldü. Abi kilimi çaldı ya. Arkadaşlar gördüğünüz ne kadar adama kaç vurmuştum. Kilimi çaldı. Bu arada böyle şerefsizler de olabiliyor. <laughs> Makro açanları zaten demiyorum. Bu arada makro açtığımı nasıl kanıtlayabilirim? Şöyle dur. Düşmeden. Sol üstte CPS diye bir şey var. 14 oluyor şu an. CPS ne demek bileniniz varsa anlamışlardır zaten makro açık olduğunu. Kazmayla vuruyorum. Bana acil mouse lazım <laughs> arkadaşlar, o kesin. Çok hızlı konuştum ya. <laughs> Ağzım kurudu. Yeşili püskürttüler bizimkiler. Düşersem bu arada ağlarım. Ağlamam da çok üzülürüm. Aynı zamanda <laughs> sinirlenirim. Bağırabilirim. Çünkü abi Bedwars'ta düşmek çok gıcık ediyor insana. Şöyle yeşile gidelim şöyle. Hadi. İnşallah görünmezliğin sesini duymamıştır. İnşallah. Şu an tek isteğim bu. Abi hadi geçin artık. Hemen şöyle gidelim. Base'de hiç kimse yok. Base'de hiç kimse varmış. Aa, hataya bakın ya. Abi hataya bak ya. Arkadaşlar ben yeni tur ayarlayıp geleceğim. Bizim yatak kırıldı. He, yeşiller 3 kişi aynı anda gitmişti ya. Ondan kırıldı herhalde. Ben orada kıracaktım. TNT patladı. Uçtum ya. <laughs> Konuşamıyorum bu arada bu videoda. Hemen yeni turumuza gidelim arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bir kişi. Ben senin. Bu arada çekten video bu. Yo. Hemen as diyelim bu arada. Merdiven alalım şöyle. Kıramasınlar. Yani kırarlar da zor kırarlar. Merdivenin amacını bilenler vardır zaten. Ne işe yaradığını falan. Şöyle koyalım. Bir şey yarar yani. Abi mouse yine gitti ya. Arkadaşlar ben biraz kasılıp geliyorum. Arkadaşlar mavi geldi. Ben tek kişiyim.
Üf, arkadaş abi ya. Arkadaşlar bu videoda bok gibi oldu. Ama tek kişiydi ki. Onun da şeydi. Şöyle çıkacağım hemen ayrıl. Bir maçta Skywars girelim arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Skywars girdim. Az da olsa Skywars'u biraz daha iyi oynuyorum. Mouse gitmezse. Hemen şu chest'i alarak rush. Alev topu yok. Şunda alev topu yok. İyi loot çıktı. Şöyle. Hadi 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 hadi. Bu arada hızlı yol yapmasını bilmediğim için çok sıkıntı oluyor bazen. Onu da öğrenmeye çalışacağım ileride. Şöyle. Ok veya bu iyi oldu. Verimlilik falan yaramaz. İçimize yaramaz. Ortada başka chest var mı? Şu adam bize gelecek. Yani. Arkadaşlar öldüm. Adam makro. Ben de makro ama ben bir şey yapamıyorum. Çok alışmadım zaten. Yine de oynamaya devam edeceğiz. Sizin için en eğlenceli oyunu sunmaya çalışacağım. Video dışında bu arada tek başıma oynuyorum. Çok güzel maçlar oluyor. Videoya geldiğinde bok gibi oluyor. Anlayamıyorum yani. Şu ateş topunu bu yüzden istemiştim. Adam nasıl atladı gördünüz. Uzun atlama rekoru. <laughs> Uzun atlama rekoru. Cümle kuramıyordum. Şöyle hemen ortaya gidelim. Şunu dağınık bir yol ne fark eder? Geç olarak. Tamam. Adamın bir tane daha laptopu var herhalde. Hemen gidelim. Ok. Şunu at Q. Bu arada makro olduğunda böyle basılı falan kalabiliyor. Şöyle. Hemen yeni tura geçtik arkadaşlar. Bokum gibi bir video oluyor. Evet evet. Ben de söylüyorum. Ama yine de bu tür bir win gelirse çok güzel olurdu bence. Hadi. Bu arada arkadaşlar benimle oynamak isteyen olursa ismim Yorumsuz Oyun TR görüyorsunuzdur zaten. YT yapmadım çünkü fokus olanlar var YT'lere. Aha bu YouTube. Hemen dalıyorlar hayvan gibi. Hayvan gibi söyleyemedim yine. Bugün bir şey var bende ama. Dur abi. Size nasıl çok noob bir hareket <laughs> göstereceğim. Şunları alak. Bu arada iyi oldu bu arada. Yay var 6.25 6. Al şunu. At şunu. Tamam. Şunu aslında şöyle bir boklar yapabilsek iyi olur da. Adam bizi görüyor mudur lan? AFK olur. İnşallah AFK'dır. Değilmiş. Şöyle atlayabilirsem aynen. Lan.
Gel buraya. Şöyle. İnşallah bana bir şey olmaz. Abi adam gelmedi mi ya? Ya ne diyebilirim ki arkadaşlar? Video çok kötü oldu. Videonun izlenmesi düşük olursa ne yalan söyleyeyim doğrudur yani. Bok gibi video oldu. <laughs> Ama yine de atacağım, uğraşacağım çünkü bu video için. Ne diyelim, başka videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Evde kalın, hoşça kalın.